Bunların hepsi mi Aycan abi?
Yukarıda da var. Bir 10 tane vereceğiz yukarıda hayvanlar serbest.
Dede bekle.
Yok bunlardan mı vereceksin yukarıdan mı?
Ya 5 oradan veririz, 5 buradan veririz icabında ya da 6 oradan 6 oradan veririz. Bunlar küpeli.
Hangi yere?
Bunlar hep küpeli.
Ha bunların hepsi.
Hmm, Yukarıdakiler küpesiz.
Aycan abi nerenin malı bunlar?
Bunlar Trakya'nın malı.
Hepsi.
Hepsi. Ya bunun ayağında bir şey var baksana ya.
Yem çarpmış bunu.
He?
Yem çarpmış.
Yok ya yem 6 kilo veriyoruz çarpmaz yem.
Makine var değil mi sende?
Yok.
Çarpar abi. Makine yoksa çarpar. Soda alsana. Sodyum bikarbonat var. Hepsine ver.
Ha o şey yemlere karıştırıyorlar.
Tabi çarpar abi. Bende var istersen ben sana poşet veririm de. Onu al yani.
Yukarıda ufaklar var. Bunları pahalı aldık o zaman be.
Ya sen pahalı mal alır mısın ya?
Vallahi pahalı aldık. Küpeleri var diye. Kurbanlar hemen sonra aldık biz bunları.
Kapının oradan çık hepsini. O zaman hemen hemen aynı zamanda aldık.
Bir ay geçti biz aldık.
Aynen. 3 hafta sonra ben aldım.
Merada kaldılar 12. ay. Tüy yaptılar. Şimdi başladılar tüyler atmaya.
Ya otlattın değil mi?
Abi.
Ya mal ettin o zaman. Evet.
He?
Kaçıncı yerde otlatmışsın sen? On ikinci yerde otlattın ha?
Aha.
Bunlar büyük.
Bunlar 650-700 kilo olur kurbana kadar.
Kapak sıkıntısı var mı bunlarda?
Bakarsın. Belki içinde bir tane iki tane çıkar şimdi değil.
Yavaş oğlum kendini kolla bak arkadakiler tekme atar.
So, soda olur mu be?
Tamam tamam yok abi sıkıntı yok.
Şey yem çarpar mı? Yok çarpsa hepsini çarpacaklar. He?
O bana bak.
He.
Fatih'de numarası var. E, Makineyle e, hayvanın ayağını güzel yapıyor. Onu bir yapsana sen. O hayvan zayi edersin yoksa.
Ya şu veteriner onu kaç tane daha.
Veteriner işi değil.
Veteriner değil abi.
Onun ayağının içinin o pis kanını alıyor, ilaçlıyor onun içini kesip alıyor.
Onun, onun ayağında iltihap var. Onun tırnağının olduğu gibi kestim. O şeyin
Kendini kolla kendini tekme atıyor.
Burada mı?
Korkuyor abi ama tekme atacak abi.
Valla.
onun iyice iltihabını akıtıp göz taşıyla yapması
Korkuyorlar ya.
O hayvan kötü duruyor Allah muhafaza.
lazım.
Hayvan.
Ya bir iki tane daha öyle olmuştu iğne vurduk.
Abi o adam zaten bir hayvana gelmez. O geldi mi buraya girecek. Sen diyecek ki şu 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 yapılması lazım. Geçen sene hepsini yapıyordu bir hayvana. Ama olduğu gibi bütün tırnağı kesiyor. iltihabı akıtıyor, temizliyor.
Tamam abi çağıralım gelsin 70 nedir ya?
Ararız abi. Arda bu tarafa gel oğlum.
Gel.
Abim ben bekliyorum.
Ay, bakın siz görüşürüz.
Aç Hasan.
Ben gidiyorum hadi Ayşen bak.
Tamam. Bunlar serbest. Yani bunları bağlamamız lazım.
Ay salık mı? Salma bura ha.
Bunları bunları bir parti aldım ben. Bir tanesi hariç hepsini bir aldım.
Bunlar da mı Trakya?
Bunlar yok.
Ne?
Bunlar Kars. Kars mı?
Ne?
Şey mi?
Bunlar burada nasıl duruyor ya?
He?
Bunlar burada nasıl duruyor?
Ya böyle duruyor işte. Geç içeri doğru alttan.
Arda gel peşine.
Sen, sen dur oğlum sen gelme sen gelme.
Arkadan daha iyi.
Kapıyı
Büyük
Gel gel.
Aycan abi sen bunları ne zaman aldın?
Bunlar da hemen aynı gün aldım.
Ha, o erken aldın yani.
Gel böyle dibe gel kardeşim gel böyle.
Arda sen gel.
Gel Ali abi.
Böyle gel. Gel.
Bakacaksa gel gel gel.
Yok bakıyoruz buradan görebiliyoruz.
Korkma gidecek o.
Arda sen gelme biz gidelim sen abimle.
Bir kaçıyorlar dursun. Yavaş.
Buradan bir şey olur.
Serbest hayvan nasıl oluyor değil mi?
Aynı bağlı ben.
Yeri dar abi ya. Kaç tane var burada?
Oradakiler bağlı. 23 mü var 24 mü var? 24 var herhalde. Bir tane de öbürden kattık. Ha bir tane içeri aldık. Bunları biraz hesaplı almıştık işte o zaman.
Şimdi Aycan abi sen canlı kilo veriyorsun değil mi?
Canlı canlı.
Bunlar niye bağlı?
Kaç öyle.
Aycan bunlar burada kötü olur ya.
He?
Sen bunları burada nasıl besliyorsun ya?
Niye döküyoruz önüne yemi? Onlar kaç aydır böyle ya? 4-5 aydır böyle.
Altını nasıl temizliyor bu?
Nasıl altları temiz değil mi?
Temiz.
He? Bunlar yumurta gibi olacak be.
Abi yumurta gibi olacak da bunlarda kapak sıkıntısı var sanki.
Bakarsın abi.
Boynuzları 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 kısa.
Bağlıya baksana Fatih.
Bakarsın abi bakarsın.
Avına bakma ya.
Vuruyor mu bunlar ama?
Yok olmaz o. Dişine bak Dur dur dur.
Ha.
Ya soksana parmağını.
Bak iler abi.
60.
Yok.
Ya dalga mı geçiyor? Ona yok sadece bizde dar
Yok şunların böyle boynuzu boynuzu kısa geldi bana ya.
Şey var.
Abi sen bakacaksın.
O da kila.
Ya belki içinde bir tane iki tane vardır.
Ya o problem değil, bizim, bizim
İnat etmiyorum ama
Sen şimdi bunları nasıl veriyorsun?
sorun. Arda sen orada dur bırak.
Söyle bakayım.
Nasıl?
Bak iler abi.
E, Yanlı paskül veririz abi.
Dur.
Tartacağız biz tartmıyoruz daha bunu.
Dur. Hadi lan kara.
Bunları seçip ben şuradan seç diyor.
Şş, yavaş yavaş.
Ya altı tane mesela buradan altı tane içeriden.
Hep buradan atan olur.
Ya önden ya arkadan.
Hep buradan atan olur.
Yavaş baba.
Olur olur olur.
Gökhan dur be oğlum.
Ne? Dur. Kare.
Uğraşmayın ya.
Hadi. Gel abi. At kila.
60 60.
Ya dalga mı geçiyorsun? Şey Gökhan.
Maşallah la iyi.
Aycan abi bize burası uyar.
Tamam. Tane vereyim size bunları.
E ver.
Bana?
Kaç para?
Ne uğraştırıyorsun bizi?
Söyle.
Söyle abi.
Siz söyleyin.
Sen bunun kilosunu da biliyorsun, fiyatını da biliyorsun.
Ya A- Aycan abi nasıl biz söyleyeceğiz?
Vallahi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Ne istiyorsun şimdi çiftine?
Sen isteyeceğim biz vereceğiz Aycan abi.
Kaç tane vereceğim buradan?
Hepsi.
10 tane verdik mi yeter.
Kaç?
10-12 tane veririz.
15 tane versen buradan.
15 tane verdik mi?
Sen vereceksen ben buranın hepsini de alırım ha. Niyetin varsa.
Ya uyarsa fiyat bakarız.
Ya tamam sen adeti anlaşırız. Çiftine söyle.
Ayakta.
Biz bir tartalım bunları Fatih be. Bizim katakulle işimiz yok biliyorsun.
Abi sıkıntı yok. Abi hiç sıkıntı yok.
Gel abi.
Aldığımız para da belli.
Ben senin yerinde olsam aldığın para belliyse hesabı kitabıyla yani kilo kurban kiloda sana da kazandırmaz bize de bize de benim için daha iyidir aslında.
E senin o zaman maliyetin de belli Aycan abi. Dostlar bunlar bu, bu şekilde bakılmış salma.
Sen hesabı kitabı yap.
Vallahi biraz değişik model.
Yani ben uğraşmak istemiyorum. Kilo işi daha iyi benim için.
Bakalım anlaşabilirsek alacağız.
Olabilir.
Biz bir tartalım birkaç tane konuşalım ona göre.
Abi kilo ne diyorsun?
Abi bir tartalım. Fatih sen balık dedim kardeşim.
Ha onu da diyorsun.
Ya buradan çıkartak birkaç tane.
Nere?
Yok mu kadar burada?
Kantar dur gitti çocuk açmaya ya. Kantar aşağıda ama. Taksim olduğu yerde.
Bulursun götürürüz abi.
Gelir mi 300, 400 kilo, 380 kilo gelmesi lazım. Yok yok pardon pardon.
Gelmez.
300'er kilo gelmesi lazım danalar.
Ha.
Ü- 300'ün üstünde.
Gün üstünde abi.
Üçünün üstünde. Bazıları gelmez.
Ortala
Ortalama, ortalama eksik
Ha,
ortalaması
eksik fazla.
ortalama gelir.
310 320 ortalaması öyledir.
Ha.
Bir şey olur abi.
Bakın şimdi siz bu işi bilen adamsınız. Biz de bu işi bilen adamız. Büyük hayvan oldu mu fiyatı biraz ucuz gidiyor. Ufak oldu mu biraz daha pahalı gidiyor. Doğru mu?
Aycan abi.
Aslı bu ayakta gider abi.
Şimdi sana şunu söyleyeyim.
Heh.
Benim ahurumda 40 tane hayvan var büyük.
Tamam. Biraz da ufak lazım.
Bana bu boyda lazım şimdi. Ha?
Heh.
Açık konuşmak lazım.
Aynen doğru doğru.
Bizim 40 hayvan zaten 700'ün üstünde abi.
Benim hayvanım o, o, o ondan yüksek gördün sen.
12-13 tane bundan veririz anlaşırsak. Sorun değil. Aç, aldı mı kantara?
Aldım da
Taktı mı içeride?
Kırmızı bak, bak yaktın mı?
Bak bakayım Hasan bir sen kardeşim.
Önemli yeşil yanıyor şu. İstersen hepsini alırız yani. Hiç sıkıntı yok.
Hepsini ya bize de kalsın burası boş kalmasın anladın mı abi?
Sen orayı boş bırakmazsın ya. Sana ne oldu sana?
Burada kaç tane vardı?
Senin elin uzun sana.
Burada 23 var.
Acar abi sen buradan bize bir...
15 tane verirsin.
Tam bize işte. Hiç
Aslında tam bize göre de işte bak.
Ya sıkıntı yok.
seçmiyorum da ne varsa.
Kaç tane istersen o kadar alırsın abi.
Hiç seçmiyorum da komplesi.
Arda uzaktan oğlum biraz.
İki tane ben buradan kendime kurban ayıracağım.
Hayır.
Tamam gerisini alırız.
İstediği ayrı. Sen bilirsin.
Bak şu hariç ama onların içinde. O siyah var ya bak bağlı. Holstein kırması, simental kırması.
Evet.
Aha.
O bunların içinde yok.
Tamam iki tane ayıracaksın ya birini ona ayır işte birini daha ayır.
Ufak ayıracağız ya kendimize kesmek için.
Sen bilirsin.
Kurban var satarız abi.
Yani.
Olur olur.
Şimdi ne var biliyor musun? Biz ayrıca bunu konuşuyoruz. Sen benden kazan. İstiyoruz. Çünkü birbirimize temi lazım.
Abi tamam da siz de kazanacaksınız. Aynen.
Yani burada biz bir, sen beni ben sana kandırmaya gerek yok. Sen para etmeyeceksin. Sen üstüne koy.
Muhakkak sen de çalışıyorsun benim de ekmek yiyin abi.
Ha, tabii ki canım yani ben e, sen de buna emek vermişsin.
500 çuval razmol aldım. 500 çuval kırma aldım.
Yok sen bu mala fazla masraf etmemişsin belli.
Niye?
Etmemiş. Bizim gibi değil.
Gel bakalım bak ne kadar yem veriyoruz bunlara.
Bunlara vermişsin.
Kaç kilo veriyorsun günde?
Aynı yem veriyoruz onlara onlara. 100 kilo bisküvit veriyoruz. 100 kilo.
Kaç ay bana?
Hepsine bak dinle. Dinle böyle dinle dinle.
Ben demek istemiyorum zaten.
Dinle bir dakika ama kardeşim.
Gel kanka. Oyma oyma.
Kalsın kalsın açık kalsın.
Daha çekeceğiz mi? Yeter o kadar kanka.